Ana.
Ne yapıyorsun?
Başkanım, ablam.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk.
Güzel başkanımız. Gel fotoğraf çekilelim beraber. Gel. Ben seni bırakayım da o kapıda insanları karşılayayım.
Tamam.
Konuşur böyle sefer. Biz bir elmanın iki yarısıyız. O en çok sevdiğim ve ben. Akıyorsa yaşlar gözümden, dinmiyorsa bir türlü gece. İstemem daha önce başıma geldi bin defa. Aşk çok tatlı görünüyor en başında.
Seni böyle görünce içim öyle yanıyor. Buna hakkın yok.
Hazırsanız başlayalım mı?
Kulaklarım pasını silmeye geliyor.
Soner Demirci'ye plaketini takdim etmek üzere Sema Aslan'ı, Yücel Alpay Demir'i, Ayhan Acar'ı, Levent Ekinci'yi, Nurdoğan sen de gel. Hepimiz birlikte verelim. Salih Sarıçalı'yı ve ben kendim Erkan Demir.
Ben de geleyim, evet.
<laughs> Plaketini takdim üzere hepimiz sahneye çıkalım lütfen. Bütün oyuncularımızı sahneye davet ediyorum.
Soner Bey'e, Yönetmenimize büyük alkış alabilir miyiz arkadaşlar?
Bütün oyuncularımızı sahneye davet ediyorum.
Soner Demirci, Malta'dan millete Ziya Gökalp.
Bütün oyuncularımızı.